Hünkârım, emir buyurduğunuz üzere gizli oda yerle bir edildi. Bir duvar örülüp kapatılacak.
Çekilebilirsin.
Hünkârım pek hoşunuza gitmeyecek lakin bilmeniz icap eden bir mesele var. Bir müddettir Amasya ahalisinden türlü arzlar ve mektuplar payitahta gelmekte. Evvela itibar etmedim. Lakin arkası kesilmeyince benim de şüphelerim arttı. Bir tanesini de okumanız için getirdim. Kimi esnaf şehzademizin idaresinden şikayetçi. Söylenenlere göre rüşvet ve iltimas almış yürümüş. Sıkıntılarımızı şehzademize söylemişler lakin çare bulamadıklarından yakınıyorlar. Ben gene de itibar etmiyorum bu şikayetlere. Zira şehzademiz herkes tarafından sevilir ve hürmet edilir. İşleri bozulan birilerinin yersiz şikayetleri.
Öyledir elbet. Lakin görmezden gelmek olmaz.
Arzu ederseniz itimat ettiğimiz civar beylere, Amasya eşrafından mühim zatlara birer mektup gönderelim. Şehzademiz hakkındaki fikirlerini söylesinler. Böylece meselenin aslı astarını öğrenebiliriz.
Münasiptir Rüstem Paşa. Mustafa'mı kim, hangi sebeple karalamak istiyor bilmek isterim.
Ben derhal gereğini yaparım hünkârım.
Saruhan sancağından gelmiş. Şehzademiz Selim Hazretlerinden.
İnşallah hayırlı bir haberdir hünkârım.
Aslanımın şehzadesi olmuş.
Allah bağışlasın hünkârım. Böyle nice şehzadelerimiz oldukça hanedanı Ali Osman'ın asla sırtı yere gelmez.
İnşallah Afife Hatun.
Hünkârım, Hürrem Sultanımız münasip bir vakitte sizinle görüşmek isterler.
Ne söyleyeyim kendilerine?
Ağalar!
Hünkârım.
Derhal hazırlık yapılsın Lokman Ağa. Yola revan oluyoruz.
Emredersiniz hünkârım.
Süleyman, rüyamda seni gördüm. Senin hayalinle uyandım. Benim saadetimin yıldızı. Bu küslüğe, kırgınlığa bir son verme vakti gelmedi mi artık? Belli ki bana karşı hala öfkelisin. Affetmen için ne yapmam lazım? Süleyman, benim sultanım, benim gönlümün padişahı. Bir cevap ver.
Bir şey söyle. Süleyman. Beni görmüyor musun? İşitmiyor musun? Beni gör Süleyman. İşit. Süleyman! Süleyman! Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Ah. Derhal hazırlanmam lazım. Kıyafetlerimi getirin. Su istemem. Kıyafetlerimi getir.
Ne yapıyorsun Ezan?
Şehzadem, hünkârımız sizi böyle görmemeli.
Baba.
Hünkârım.
Bugüne kadar hep arkanda durdum. Hakkında söylenen hiçbir söze itibar etmedim. Bu mudur karşılığı? Sen sancağını böyle mi idare ediyorsun? Zevk-i sefa alemlerinde keyif çatarak mı?
Sizin bu kadar erken geleceğinizi bilmiyordum hünkârım.
Bilseydin ne yapacaktın? Ne yapacaktın? He? Ayıbını örterdin. Günahını mı saklardın? Beni yine kandırır mıydın? Senin şu halini görmek için biraz erken geldim. İnsanlıktan çıkmışsın yazık. Günah nedir, haram nedir unutmuşsun. Yıkıl karşımdan.
Baba.
Çık dışarı.
Şehzade Selim Hazretleri huzurunuza kabul beklerler.
Gelsin.
Hünkârım.
Evvela abin Mustafa sükûtu hayale uğrattı beni. Akabinde Beyazıt, sonra da sen. Üçünüz de öyle vaziyetlerde çıktınız ki karşıma, sizin yerinize ben utandım. Her defasında kendime döndüm, kendimi sorguladım. Anlaşılan o ki sizi yetiştirirken bir yerde hata yaptım.
Haşa hünkârım. Hata da kusur da benimdir. Sizin gibi yüce bir padişaha layık olamadım. Size karşı mahcubum. Utanç içindeyim. Keşke yer yarılıp içine girseydim de benim o perişan hallerime şahit olmasaydınız.
Neyleyim ki şahit oldum.
Ne olur bağışlayın hünkârım. Bu aciz Selim kulunuzu bağışlayın ki bir daha yolunuzdan yürümek için fırsatı olsun.
Bağışlasam ne fayda? Arkamı döner dönmez yeni bir çukura düşeceksin.
Hayır, yemin ederim bir daha olmayacak.
Her kim bir daha günaha dönmemek üzere Allah'a tövbe ederse, Allah-u Teala da onun günahlarını yazan iki meleğe, kendisine ve günah işlediği yere günahlarını unuttururmuş. Sizin huzurunuzda tövbe etmek istiyorum hünkârım. Bir daha ağzıma haram koymayacağım.
Gel.
Hünkârım.
Hünkârım, şehzademizin isim merasimi için teşrifinizi bekliyoruz.
Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya aleyhisselam, hayya aleyhisselam, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Senin adın Murat, senin adın Murat, senin adın Murat.
Allahümme cealli bi rahmetike ve fil İslam nebatin. Allah salihlerini eylesin.
Amin.
Allah bahtiyar eylesin. Allah devleti aliyeye bağışlasın.
Hünkârım, şehzademize isim verdiniz. Bu bizim için büyük bir şereftir. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Hünkârım.
Kolay gelsin.
Sağ ol beyim.
Kaç akçe bunlar?
İki akçe.
Sen mi yaparsın, yaptırır mısın?
Ben yaparım beyim.
Sen şu Şehzade Selim'le davası olan hatun değil misin?
Benim beyim.
Ne oldu o dava bir kere daha görülmüş.
Ne işittiyseniz doğrudur. Dava yeniden görüldü. Hükme bağlandı. Şehzade Selim kadının hükmettiğinden ziyadesiyle fazlasını ödedi. Bir de çiftlik temin ettiler. Şehzademiz evlatlarıma da bana da sahip çıktı sağ olsun.
Âlâ. Bu ikisini alıyorum. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Hünkârımız geliyor.
Size söylemiştim şehzadem, umudunuzu kaybetmeyin demiştim.
Hünkârım.
Namazımı rahmetli validemin camiinde kılacağım. Sen de benimle gel.
Şeref duyarım hünkârım.
Madem tevbe ettin, o halde Mevlana Celaleddin Er-Rumi Hazretlerinin sözlerini aklından çıkarmayasın. Cennetin Allah rahmetine binaen sekiz tane kapısı vardır ey oğul. Bu sekiz kapıdan biri de tevbe kapısıdır. Öbürlerinin hepsi de bazen açılır, bazen kapanır. Lakin tevbe kapısı asla kapanmaz. Tevbesiz bir ömür baştan başa can çekişmedir. Hazır olan kaçınılmaz ölüm Allah'tan gafil olmaktır. Ömür geçtiyse bil ki kökü bu demdir. Tez ömür ağacını tevbe suyuyla sula. Tevbe atı acayip bir attır. Bir anda şu aşağılık alemden ta göğün üstüne sıçrayıp çıkar.
Bu nasihatlarınız yoluma ışık tutacaktır hünkârım. Ne olur beni affedin. Bir daha olmayacak. Size layık bir evlat olacağım.
Bu mesele bundan böyle seninle Yüce Rabbim arasındadır, unutmayasın.
Hünkârım, validem nasıllar? Afiyettedirler inşallah.
İyi.
Merakım mazur görün hünkârım. Ben beraber gelirsiniz diye düşünmüştüm.
Gel.
Hünkârım, felaket.
Nasıl oldu bu? Derhal izahat verin.
Taşlıktan düştüler hünkârım.
Ne oldu Nurbanu, anlat, sen burada mıydın?
Hünkârım, bir anda oldu her şey. Sohbet etmek için gelmiştim. Sonra birlikte taşlığa çıktık. Ayşe Hatun, Canfeta Hatun da vardı yanımda.
Nasıl düştü?
Gerdanlık vardı boynunda. Sonra boynundan kayıp aşağı düşünce bakmak için eğildi. Sonra korkuluklar kırıldı. Ben de onu tutmak istedim ama yetişemedim, beceremedim.
Bağışlayın beni.